Binlerce vatandaş Ağustos 2022 evde bakım maaşlarının ne kadar olacağını büyük bir merakla araştırıyor. Bu çerçevede zamlı bakım maaşı ödemesinin 3340 Türk Lirası olduğu açıklandı. Evde bakım maaşı alanların ödemeleri 15 Ağustos'tan itibaren hesaplara yatırılacak. Asgari ücrete gelen zamla birlikte diğer maaşlar da zamlandı. Yaşlılık, evde bakım ve engelli maaşlarına yapılacak zam oranı, asgari ücret ara zammıyla birlikte netleşti. Buna göre, Temmuz ayı itibarıyla evde bakım maaşı 2706 TL'den 3340 TL'ye yükseldi. Evde bakım maaşının ne zaman yatacağı merak ediliyor. Evde bakım maaşları her ayın 15'inde itibaren hesaplara yatmaktadır. Evde bakım aylığı ödemelerini e-Devlet ekranı üzerinden sorgulayabilirsiniz. Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaranız ile e-Devlet şifrenizi kullanarak giriş yaptıktan sonra arama bölümüne "Engelli evde bakım ödeme bilgileri sorgulama" yazın. Açılan sayfada maaş ödemesi ile ilgili detaylara ulaşabilirsiniz. Engelli evde bakım ödeme bilgileri sorgulama özelliği Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı sekmesinin altında bulunur.